Mel Mesih ibn Meryem'e illa rasul. Meryem oğlu Mesih bir elçiden başka bir şey değildir. Kad halet min kablihi rusul. Ondan önce de elçiler gelip geçmiştir. Ve ummuhu sıddikatun. Annesi de dosdoğruydu. Kana ya'kulani ta'am. İkisi de yemek yerlerdi. Yaşamak için yemeğe muhtaç olan nasıl ilah olabilir? Unzur keyfe nübeyyinu lehumul ayat. Bak onlara nasıl ayetleri açıklıyoruz. Thumma nzur enna yufakun. Sonra bak nasıl haktan çevriliyorlar. Kul eta'budun min dunillahi ma la yemliku lekum zarran ve la nef'a. De ki Allah'ı bırakıp size ne zarar ne de yarar vermeye gücü yetmeyen şeylere mi tapıyorsunuz? Vallahu huve semi'ul alim. Oysa Allah işiten, bilendir. Ona tapmanız gerekmez mi? Kul ya ehlel kitabi. De ki ey ehli kitap. La taglu fi dinikum gayrel hak. Dininizde haksız yere aşırılığa dalmayın. Ve la tettebi'u ehva'e kavmin kad zallu min qablu ve azallu kethiran ve zallu an sevâ'is sebil. Ve önceden sapmış, birçoğunu da saptırmış, düz yoldan şaşmış bir milletin hevalarına, arzularına, keyiflerine uymayın. Lu'inellezîne kafarû min beni İsrail ala lisani Davud'a ve İsa ibn Meryem. İsrailoğullarının nankörlerine, kafirlerine Davud ve Meryem oğlu İsa diliyle lanet edilmiştir. Zalike bima asav. Çünkü onlar isyan etmişlerdi ve kanu ya'tedun ve saldırıyorlardı. Kanu la yetenahevne an munkerin fa'aluhu. Yaptıkları kötülükten vazgeçmiyorlardı. Le bi'se ma kanu yef'alun. Ne kötü işler yapıyorlardı.